Pankreas kanseri nedeniyle hayatını kaybeden ünlü Türk sanat müziği sanatçısı Faruk Tınaz, Adana'da son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
65 yaşındaki Faruk Tınaz önceki gün tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Tınaz için dün yönetim kurulu üyesi olduğu Türkiye Jokey Kulübü'nün bulunduğu İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda tören düzenlenmişti. Bugün de Tınaz memleketi Adana'da Kabasakal Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı.
ثم إلينا ترجعون. صدق الله العظيم.
Cenaze sırasında gazetecilere konuşan Tınaz'ın eşi Canan Tınaz, doktor ihmali olduğu iddialarını yineledi.
Doktor ihmalidir. Doktorun raporu okumayı unutmasının ihmalidir. Yapılan check-up sonunda doktorun raporu atlamış olması.
Türkiye Jokey Kulübü Başkanı Serdal Adalı da yaptığı konuşmada "Faruk abimizi kaybettik, her zaman kalbimizde olacak" dedi.
Evet, üzgünüz. İyi bir abimizi, iyi bir kardeşimizi, bir büyüğümüzü kaybettik. Tertemiz kalbiyle, o güzel sesiyle her zaman aklımızda, gönlümüzde olacak. Mekanı cennet olsun.
Öğle namazını mütakip kılınan cenaze namazının ardından Faruk Tınaz toprağa verildi. Cenaze namazını kıldıran imam, Tınaz'la olan bir anısını anlattı. Tınaz'ın geçtiğimiz aylarda kendisini aradığını, "Hocam o güzel sesini dinlemek için Adana'ya geleceğim" dediğini söyleyen imam, "Kısmet bugüneymiş" diye konuştu.